Yiyeceğe benzesin. He. Yani.
Sigaramın hiç bitmesin geldi.
İyi kardeş.
İnternette Muharrem abici görün bak.
Evet.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Merhaba efendim.
Merhaba Muhammedciğim.
Köyde bayram nasıl geçiyor?
Mükemmel. Vallahi mükemmel. Hele o sabahtan e, insanların camiye toplandıktan sonra cami içeriler yer almadı, dışarılar almadı. Geçmiş tarihte bir küçük cami vardı.
Evet.
Belki dolmuyordu. Mükemmel bir e, bayram havası var. Gitgide de bu hava daha da e, genişleyecek gibi geliyor bana.
İnşallah.
Birlik, beraberlik köyde tüm bu Tortum'un deresindeki insanlar bizi gıpta ediyorlar.
Evet.
Ee, bu vesileyle e, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm Müslümanların bayramını tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Vatana, millete, memleketimize, köyümüze ve kendimize hayırlı uğurlu olsun. Eş, dost, arkadaşlar hep birlikte. Bundan daha güzel gün olmaz Muhammedciğim. Sana ayrıyeten internette bu köyde bir sayfa açtığın için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sanıyorum bizi e, işte Avrupa'dan dahi izleyen insanlar vardır.
Evet. Evet.
Burada senin emeğin çoktur. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Götür dadaş.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol Muhammed. Teşekkür ederiz.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim? Bayramla ilgili.
Yok, bir şey, bir şey demiyorum.
Sizin
Bayram herkese hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin herkesin bayramını. Bütün İslam aleminin bayramını.
teşekkür ederim.
Komşulara da teşekkür ederiz. Toplantılar geldiler yani. Birlik beraberliğimiz çok güzel. Sana da teşekkür ederiz.
Köyde eskiden nasıldı, şimdi nasıl bayramlar?
Köydeki eskiden bayramları hemen hemen yakaladık.
Öyle mi?
Aynı, aynı seviyeye geldi köydeki eski bayramlarla şimdiki bayramlar. Komşulardan Allah razı olsun. Çok güzel. Yani birlik, beraberliğimiz, camiye gelmeleri, ufak bir il, il encümenimizin dediği gibi ufak bir camimiz vardı, dolmuyordu. Şimdi de camimizi büyüttük, yine doluyor. Yine büyüteceğiz, yine dolacak Allah'ın izniyle. Yani havlusu da almıyor. Ee, millete teşekkür ederiz komşularımıza. Çok sağ olsunlar. Sen de sağ ol. Allah razı olsun.
Cümlemizden biz teşekkür ederiz efendim.
Ahmetciğim mi konuştu?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun. Neyse neyse.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Sağ olasınız, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Aleykümselam Ahmet, çık yukarıya, çık yukarı gel.
Muhammed abi buraya gel, Muhammed.
Ulan bunlar deve yataklar. Mehmet abi gelecek çıkıyor.
Hoş geldin, çıkın yukarı.
Neyse abi.
Evet.
Muhammed Baba, röportajını İlhan abiyle yap. Şimdiden kültürü o.
Sen vallahi güzel olmuşsun. Hiç anlaşılmıyor mu?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Ama kas vardı başında.
Tabii kas var.
Bir de göğsüm tıkanmış yani. Çok rahat konuştum da ben.
Ahmet çok Ahmet'inki net anlaşıldı.
Ahmet normalde anlaşılmış da.
Kas.
Bizim bir de şeyde Show T V'de yayınlanacak da var ne zaman çıkıyor? Şimdi biz mi? İnşallah gelir ha. İnşallah. Nereye gelir? Bir şey gelecek yok da. İş olsun.
İlhan Durmaz.
Bayrama geldiniz herhalde köye.
Evet, bayrama geliyoruz.
Evet. Nasıl geçti bayramınız köyde?
Bayramımız çok güzel, neşeli, huzurlu bir şekilde bayramımızı yaptık. Birinci günü akşam şu anda arkadaşlarla beraber toplu olarak oturuyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Siz gidebilirsiniz. Sürecimize dert koyarsınız.
Boğazımızdan yetmiyor ha.
Ekmeğimiz de var. Ekmeğimiz
Yanlış anlamayın yani. Yemesen dolu da boğazımızdan yetmiyor.
Doğru doğru.
Anda ekmek.
Muammer. Yavuz. Bunun şeyini yapmamız lazım. Menügen tamam mı? Zannediyorum bunun ayarlarıyla.
Yedi mi lafını zaten?
Ben alırım.
Ha gel bir şey al da Murat abi.
Aşı biz yeni
Bir tane al. Bunun tadı başka.
Rasim abi nerede?
Yarısını.
Rasim.
Demir abi yani ayıp ediyorsunuz.
Rasim abi gel lan.
Asım ha.
İlhan abi.
Asım. Var
var. Abi gel alın daha lütfen yani. Rica ediyorum.
Bırakın abi kameraları ya.
Gel bir daha ondan sonra.
Hele gelin.
Kamerayı
Önüne çekil, önüne çekil.
Sapı orduya yeter bilir misin?
Ordu?
Tamam mı?
Köye yeter.
Ne kessiz Kürşat sırası var.
Muhammed abi artık bu geleneksel bir hale gelmiş bizim köy.
Doğmamış
Bayramlarda kalabalık olduğu zamanlarda böyle arkadaş gruplar hep beraber toplanır.
Kebapçı para kazanmasın diye
Kebapçı para kazanmasın diye hep beraber böyle köyden biraz uzaklaşırız.
Evet.
Haşlamalarımızı yapar. Saatlerce kaynar.
Evet.
Aç açını onu bekleriz. beş altı saat ki o pişsin onu bir yiyelim.
He. Yani çok acıkmışız biz ondan saldırırız.
İşte şu anda da- Şu anda da o zevki
Ha, yoksa görmemiş değil ha. Yani zannetmeyin görmemişiz biz diyor ama çok acıkmışız.
Ama misafirlerine hiç bile hizmet etmiyorlar ya.
Ustanız kim?
Ustamız e, Bir tanesi şey Fatih abi tarifini verdi, ben de yaptım.
Yavuz, Yavuz.
La suyunu az dur, suyunu, suyunu.
Ya suyunu yiyeyim, suyunu yiyin.
Nasıl yiyor suyunu az ya?
Yiyemez.
Hele buraya, ben bunu bir çeş, çeş abi ya.
Al kuşkanayı
Dur ben biraz sallayayım. Hele bunun suyuna bak, suyu yenir mi ya?
Abi kuşkanın içine getir, kuşkanayı getir, kuşkanayı.
Zehir bu ya.
O kuşkanayı sen tut, kadar suyunu.
Anadır.
O sudan içen Allah'ıma daha ölmez. Haydi. Ah.
Zemzem suyu mi yavrum?
Zemzem, zemzem mübarek. Getir. Öf. Bunun ışık şeyi tutamadı.
Ola ola.
Yanarsız.
Öf. Öf.
Kalkın sıcak sıcak alın diyorsun.
Öf.
Bakın bakın abi.
Kime çarptı?
Çok var burada ya.
Bu başka posta.
Arabayla buyurun.
İlhan abi. Lan sigarayı soralım Gel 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 sıcak sıcak gel.
Kardeş devam ettin siz sana.
Peçete var mı arkadaşlar?
He?
Abi yok da
Abi yok.
Bu da başka geçin.
sosyete değiliz.
Ne diyor, ne, ne diyor o, ne arıyormuş peçete mi?
Peçeteniz var mı arkadaşlar?
Var var. Var abi var.
Evet, bu da sosyetik muhtarımız.
Al orada hemen çimen.
Bu pişmemiş abi.
Tabii tabii.
Bu pişmemiş.
Aslan.
Yok.
Gel.
Pişmemiş bu.
Öbürü ocak değmişti ya.
Ben dedim ocak bırak da.
Getir hemen tök al.
Pişmemiş la bu.
Pişsinmiş bir şey yapmaz.
Pişmemiş yemen ya.
Taştan
Şimdi de ya sıcak sıcak hemen şey.
Pişmemiş mi?
Hmm.
Kardeş şimdi yemek yedip buraya.